Merhaba arkadaşlar, HUNTR/X kızlarını hatırladınız mı? Biz hiç unutmadık çünkü bugün HUNTR/X kızlarının kulesine tırmanacağız. Aslında kulesine değil, tam olarak Rumi'nin ağzına tırmanacağız. Evet, gerçekten ağzına tırmanacağız. Neyse bunu göreceksiniz zaten. Arkadaşlar burada hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Haydi arkadaşlar o zaman tırmanmaya başlayalım. Epey bir kalabalık her tür mahlukat var gördüğünüz gibi koca totolu bir örümcekle yarışıyorum şu an. Ömer örümcekleri çok mu seviyorsun sen? Galiba çok seviyor.
Evet.
Oy.
Hem de böyle kırmızı sarı.
Oy onlar zehirli oluyor diye biliyorum ben ya.
Evet abla onları sevmediğim kişilere atıyorum. Sevmediğim kişiler zehirliyorlar.
Abo. Arkadaşlar şimdi buranın buranın en tepesinde gördüğünüz gibi gökyüzü ve bulutlar var.
Ömer gel kapıştırak.
Bulutların içinde ise bizim çok sevdiğimiz HUNTR/X kızı olan Rumi var. Ve arkamda da bir sürü kişi var arkadaşlar. Şu an yolu yarıladık sayılır. Bu arada oyunda ücretsiz olarak e, HUNTR/X kızların ve Saja Boys'un e, karakterlerini alabiliyoruz. Mesela bak şurada Gamze var. Enes'i görüyorsunuz arkadaşlar. Baby Saja olmuş. Onun altında birisi daha var. Baby Saja. Şurada arkadaşlar şey var. E, Rumi, Rumi değil, Mira değil. Dur öbürünün adı neydi? Ay ismini unuttum. Neydi arkadaşlar? Esmer olan adı?
Mira, Lima,
Zoe.
Zoe.
Lima kim ya?
Zore,
Zor. Dora ne yapıyorsun?
Zoe.
Öyle değil isim.
Rihanna.
Yok Yok Kübra Nisa.
Ice Spice.
Arkadaşlar isimleri birazcık karıştırdım ya.
Evet.
Mira, Rumi ve Zoe. Zoe siyah saçlı olan, e, Rumi mor saçlı olan, Mira da kırmızı saçlı olandı. Saja Boys'u zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Baby Saja vardı.
Abla bir saniye dursana.
Durdum.
Ha, sen
Abla Hello Kitty'li abla merhaba.
Ay merhaba canım sen niye dik dik tırmanıyorsun?
Ben öyleyim.
Oo arkadaşlar ona yer çekim etki etmiyor. Bu arada
E abla
Gel abla.
arkadaşlar Evet bu arada arkadaşlar az önce ismini unuttuğum kız tam olarak bu.
bu çok kısa.
Yani Zoe. Bu arada avatarını çok güzel yapmışlar. Yüzü çok güzel.
Zori.
Zoe değil Zoe Zoe.
Zort mu?
Zor bu kesin zordur. <laughs> Arkadaşlar gerçekten kısaymış. Epey de hızlı çıktık ve tırmandık. Bakalım ne bekliyor.
Kız bu kim? Benim fake. Hello Dora 2826.
Oo, Dora'nın fake'i var. Bu arada arkadaşlar ben bulutu geçtiğimizde bitecek sandım. Meğer daha çok varmış yolumuz. Baksanıza. Oho. Bu arada ben örümceğin hemen altındaydım.
Oh iyi o zaman.
Ben niye bu kadar aşağıda kaldım? Koş koş koş.
Abla bilmiyorum da biz Hello Kitty olarak yan yana gidiyoruz.
Evet arkadaşlar burada İmican benim pijamamı kıskandığı için gitmiş erkekler için olan pijamalı Hello Kitty'li bir şey almış. Ama onunki de çok güzel. Hatta onunki daha havalı tam böyle bad boy şeysi.
Yo.
Bende tabii yok. Bu arada ücretsiz bir şey gelmiş ödül aldım.
Ne ne ödül geldi bilmiyorum. Dur bir dakika. Oh!
Zıplama bu
Zıplama bobini geldi. Keşke hız bobini gelseydi daha hızlı çıkabilirdik.
Abla hız bobini Robux'lı.
Evet hız bobini kaç Robux'lıymış bakalım. 99 Robux. Abo.
Ucuz.
Abla yüzü olsa nasıl alırdık?
Evet 100 olsa nasıl alırdık arkadaşlar?
Hı.
Uçanını da 349 Robux'muş. Bir tane de tokat var şaplak eli. <laughs> Türkçe'ye çevirmişler 79 Robux arkadaşlar. Aa bak bu kızın yanından geçiyoruz. Bu kızın adı neydi? Mira. Hatırladım.
Mayra.
Mayra. <laughs> Arkadaşlar bu arada sizin en sevdiğiniz e, HUNTR/X kızı hangisi? En, en çok hangisini beğeniyorsunuz? Ben Rumi'yi beğeniyorum.
Dorik.
Ben Rumi'yi, Dora Doriki beğeniyormuş. Öyle bir şey yok ama neyse. Dora 3 şansım var. Rumi, Mira, Zoe. Hangisi? Mor saçlı, kırmızı saçlı, siyah saçlı olan.
Mor.
Mor yani Rumi'yi beğeniyormuş arkadaşlar.
Çünkü abla sen hep beni o yapıyordun.
Evet. <laughs> Peki Enes'e soralım. Enes sen hangisini beğeniyorsun? Rumi, Zoe, Mira.
Zoe galiba.
Zoe yani siyah saçlı olan kız. Evet o da güzel bence. Emcan sence hangisi en havalı? Rumi, Mira, Zoe. Seç birini.
Abla kızları diyorsak Zoe.
Zoe. Yani siyah saçlı olan.
Erkekler yüzük eee şey, hmm, yok.
Baby Soja. Ya hangisi? Öbür bir tane daha vardı ya, onun adı neydi erkek Saja Boys'tan?
Dur.
Ben de unuttum ismini. Saja Boys'un ismini unuttum ya.
Ha- hangisi?
Jino.
Jino Jino
Jino.
Ha, Jino.
Jino evet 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 evet.
Kesin Emrecan'ın sevdiği.
Evet ben, ben Jino'yum.
Bence de. Hmm.
Enes Baby Sajı.
<laughs> Evet. Peki Ömer.
Ama gerçekten Baby.
Ömer'e sormadık. Ömer sence hangisi en havalı? Rumi, Zoe, Mira. Bu arada Zoe'nin yanından geçiyoruz.
Ee, Remziye'nin saçı mor hiç sevmiyorum. Ee, Meryem'inki böyle e, şeyli meyli, kırmızılı mırmızılı, ateşli.
<laughs>
Onun çok şey gıcık.
Mızır mızır mı?
Evet.
En güzeli Zeynep bence.
Zoe. Oo arkadaşlar bir şey diyeceğim. Erkeklerin hepsi Zoe'yi beğendi. Ama o bu arada hala bayağı varmış.
Ha, hala var.
Bu sonsuza kadar çıkıyor. Bulutun içinden geçiyoruz bu arada.
Fake atıyor.
Fake yol yavaşladı.
Fake atıyor. Bitti sanırım. Bak diyor ki asla geri aşağı gitme. Bize notlar da bırakmış.
Abla fark etti mi?
Neyi? Kimi?
Şey son sonlara doğru daha yavaş ilerliyoruz.
Evet.
Konuşamadım.
Doğru söyle arkadaşlar. Biraz yavaşladık fark ettiniz mi siz de? Az önce daha hızlı pıt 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 çıkıyorduk. Şu an biraz daha yavaş. Eğer istersek 2x hızla gidebiliyoruz. Ama 79 Robux karşılığında. Ya bu her şeyi, her şeyi neden Robux yapıyorsunuz ya?
Çok ucuz.
Belki hiç Robux'umuz yok. Belki paramız yok. Belki annemiz babamız Robux almamıza izin vermiyor. Yazık değil mi bize?
Abla kilo desene.
Neydi?
Abla sen, sen bir kez zıplasana.
Kil ol.
Kilol mu? Kilol.
Hı hı. Yukarıda.
Hayır.
Kilol.
Kaç çabuk bak.
Hayır abla herkes öldü diyor.
Ha herkes Ya ben de Türkçe ben de diyorum ne diyor o?
Herkes öldü.
Arkadaşlar herkes öldürmek 250 Robux'muş. Neden böyle bir şey yapayım ki? Bitirmek ne kadarmış? 199. E, bitiririm daha iyi herkes öldürene kadar.
Abla ne yapıyor musun?
Abla
He.
Ne yapayım?
Gears'a bas.
Cirs mi? Cirs ne?
Gears. Ee, eşyalar.
Abla sanki
Bakayım.
Sağda kupanın altına.
Ha, ekipman.
En
abla sanki
Oha.
aşağı gel.
ilerledikçe bizi aşağı ışınlıyor.
200k bas abla.
Evet. Altın alımı. <gasps> Oo, fiyatına bakın arkadaşlar. 150 bin oyun parası 1300.
Benim en sevdiğim Zorik.
Zorik mi? Dorik'e benziyor diye mi?
Abla 1300 Robux da etmiyor hatta.
Evet.
1300 Robux ne be? Manyak mısınız? 1300 Robux.
O da etmiyor abla.
Evet dur bakayım. 1300 Robux da etmiyor.
150k veriyor.
Abla sen zıplasana.
Oy. Hayır düşerim öyle bir şey yapmam.
Yok abla süzülürsün bir şey olmaz.
Yok yok ben almayayım. Arkadaşlar.
Abla ben zıplayayım mı?
Hala gidiyor.
Ama siz beni bekleyin. 40 saniye sonra alıyorum ben de.
Hmm, peki bakın. Arkadaşlar bu arada hala gidiyoruz. Şu en üstteki barı görürseniz dikkatlice bakın bir. Orada sanki bitirecekmişim ve 10.000 Rumi parası kazanacakmışım gibi gösteriyor ve buluta yaklaşınca gösteriyor. Sonra bulutun içine bir giriyorsun ki evet kandırıldın.
Bir kat daha var bence.
Gerçekten kandırıldın kandırıldın.
Kazanıyorsun diyorum.
Ay.
Üstteki barda geriye gidiyorsun.
Evet. Arkadaşlar buluta
Ömer'in
Hadi bizi beklesen mi?
ulaşınca üstteki bar da geriye gidiyorsun. Ömer bizi bekle.
Ömer'in tırmanışı şaka mı?
Örümcek. Ay arkadaşlar gerçekten
Abla
Hem de
yavaşladık bir.
alttan abla Ö Ömer hiç güzel gözükmüyor alttan ya.
kocaman.
Evet.
Üstümüze e, örümcek ağ yapacak.
Bak diyor ki bunu yapabileceğinizi biliyordum.
Oho abla bu bitmeyecek.
Ya ne kadar var ki? Dur bakalım bir buluta ulaştık.
Daha varmış.
Arkadaşlar şu an bak üstteki bara bakın bitirdim saydı.
Oo!
Abla zıplayacağım ama be abla zıplayacağım beni bekle ya.
Oo.
Olur mu?
Bir şey diyeceğim. Üste bak. Of of of. Anam anam çok var daha.
Üşeniyorum.
Ben de üşeniyorum.
Abla aşağı in dibis e, şeyde.
Olsun abla final gözüküyor.
Evet bak geriye attı üstteki var. Sen çok güçlü olacaksın diyor. Arkadaşlar ama en azından artık bulutu değil de en üstte e, bir şeylerin olduğunu görebiliyoruz.
Abla. Abla.
Efendim.
Yeter.
Ben zıplasam, eee, aşağı gidersem beni bekler misin?
Beklemem. Beklemem, beklemem, beklemem.
İyi o zaman sus.
Çünkü, çünkü,
Abi zıplasana bir ne
Ben önden önden
çünkü çok, çok uzun.
olacak? Hem de bu e, Gravity Coil'de.
Hayır abla, e en aşağı gitmem zaten.
Vay be çok gurulluyum diyor.
Sanmıyorum.
Aha Mira sonunda Mira'yı gördük. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Dikkatli bakarsanız yukarıda Rumi'nin saçını görüyorum.
Bitmiyor.
Yani az kaldı. 1, 2, 3, 4 tane daha şey kaldı şu tabeladan.
Abla üşeniyorum.
Abla abla ben zıplıyorum.
Zıplama!
Zıpla.
Aşağı gidersem giderim, yukarı çıkarsam çıkarım.
Az kalmıştı.
Rumi.
Hakkınızı helal edin.
Bu yarışı kazananlardan birisin yazmışlar.
Hepiniz hakkınızı helal edin. Hadi ben gidiyorum.
Ah, aa, çok gitmedi tamam tamam.
Abla dö benim düşüş animasyonu olmasaydı ben çıkardım ya üste.
Evet arkadaşlar birazcık şey oldu.
Kafamı çarptım düştüm.
Az kaldı.
Ama arkadaşlar şey de varmış. Ee, admin komutu da 800 Robux'muş. Lazer falan var. Buraya kadar 79 Robux.
Uçuyoruz.
Banlama. Ban çekici arkadaşlar 200 Robux'muş. İstediğinizi banlıyor. Rumi'yi görebiliyorsun yazıyor.
Abla bana mavi bir şey geldi. O ne işe yarıyor acaba?
Zıp zıp. Yani bir işe yaramıyor. Hız, hız olsaydı yarardı da.
E ben ne yapacağım onu ya?
Evet. Bir işe yaramıyor.
Zıplayacağım.
Arkadaşlar geldik sayılır. Geldik sayılır. Bu arada dostlar.
A, abla.
Bu arada bir dakika. Bu arada arkadaşlar sizler de ay aşağı iniyordum. Sizler de kanalımıza hala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Az kaldı çünkü.
Abla sen zıpla. Sen zıpla ileri gidersin.
Yok.
Abla ciddi diyorum bir kere zıpla göreceksin.
Ya düşersem o riski almak istemiyorum Emircan.
Abla
Yaparsın abla yapma.
Allah.
seni şu an düşürecek.
Emircan sen yap.
Ben yaptım zaten. Benim düşüş animasyonundan dolayı ben kafamı çarptım düştüm aşağı.
Ya ama ben şanssızımdır. Ben düşerim. Bir de arkadaşlar sona kadar gelmişim. Bak Rumi'nin ayağındayız şu an.
Allah.
Bacağındayız.
Düşünsene animas animasyon çıkıyor.
Çıkıyoruz yukarı. Evet.
Ve geri yukarı çıkıyoruz.
Ay. Arkadaşlar diyor ki alkışlar hak ediyorsun. Şak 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 şak. Arkadaşlar Rumi'nin artık kafasına doğru geliyoruz.
Aha ağzına a ağzında ne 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 var abla?
Geliyoruz. Aa! Ay ağzından örümcek çıktı dedim bu ne?
Hayır. Abla.
Hayır.
Arkadaşlar başlangıca mı atıyor?
Yedi.
Ah! Bizi yedi.
Bakıyoruz.
Abla bilmiyor. Beni yedi şu an.
Hayır.
Aa, geğirdi be.
Hayır.
Iıı.
Başlangıca geldi.
Evet, geğirdi bizi.
Sandım korktum ya.
Ben de. Arkadaşlar şimdi 10.000 paramız oldu. Biz 10.000 parayla ne yapacağız? 11k oldu hatta. Şimdi ekipmana bakalım. Alev yosunu hızlı koşuyorsun. Ben bundan alacağım.
Alakası
Bakayım. Oo arkadaşlar bakın. Huhu, bayağı hızlı.
Abla bunu Gamze sandım ya Rumi'yi.
Arkadaşlar bu arada ücretsiz olarak alabildiğimizi söylemiştim. Hemen dönüşelim. En başta dönüşseydim keşke ama olsun. Oo, bir şey diyeceğim. Rumi'nin saçları böyle değildi sanki. Kahkül eklemişler. Burada arkadaşlar Mira var.
Olsun. Yeni moda.
Mira, Mira'yı çok güzel yapmışlar gerçekten. Bu da tabii ki Zoe. Zoe'nin yüzü çok güzel. Gerçekten en güzel Zoe yapmışlar. Ama tabii ki ben Mira olacağım. Evet dostlar.
Ben alamıyorum.
Haydi herkes en sevdiği avatarı alabildiğini alsın ve gelsin bakalım. Dostlar bugün Rumi'nin e, ağzına doğru tırmandık.
Geldik.
Gerçekten öyle ama nasıl anlatayım ki yani gerçekten ağzına doğru tırmandık ama eğlenceliydi ve birazcık da uğraştırıyordu. Sabırlı bir şekilde tırmanıp başardık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olup videomuza like atmayı ve güzel yorumlar yapmayı bir de hype özelliğini kullanmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça
Tıt tırıt.